Gerçekten mi ya? Gerçekten mi?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız benim ismim Sinem. Bugün sizlerle on dört Şubat indiriminden neler alabileceğiniz hakkında konuşacağım. Uzun zamandır kullandığım ürünler var elimde. Bunlar üzerinden size bir tavsiye videosu çekmek istedim. on dört Şubat indirimlerinde Watsons'ta, Gratis'te, Kozmetika'da, Trendyol'da birçok indirim yapılıyor. Bu indirim döneminde eğer ihtiyacınız varsa bu ürünleri kaçırmamanız gerektiğini düşünüyorum. Bu ürünlerin içerisinde hem yağlı ciltler için hem de kuru ciltler için de ürünler olacak. Geçmiş videolarımı izlediyseniz eğer ben bir dönem yağlı ciltliydim, şimdi kuru ciltliyim. O yüzden hem yağlı ciltlerin kullanabileceği hem de kuru ciltlerin kullanabileceği ürünler de yer alacak bu videomda. Fakat ürünlere geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Eğer bildirim zilini açarsanız bundan sonraki videolarımdan da hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Şimdi ürünlere geçelim. İlk olarak anlatacağım ürün baz olacak arkadaşlar. Çünkü ben makyaja başlamadan önce mutlaka bir baz sürüyorum. İki tane elimde baz olarak kullandığım ürünler var. Bir tanesi Wet n Wild'ın Hydrating bazı arkadaşlar. Bir diğeri de Garnier'ın Hyaluronic Jeli. Bu iki ürünü de geçmiş alışveriş videolarımı izlediyseniz orada mutlaka görürsünüz. Bu ürünlerin ikisini de öve öve bitiremedim. Özellikle arkadaşlar kuru ciltliyseniz bu Wet n Wild'ın Prime Focus serisindeki bu baza mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Bakın ben ürünü daha yeni aldım. Direkt böyle bayağı kullandığım için azaldı. En kısa sürede yedekleyeceğim bir ürün. Diğer bir ürünü de yağlı ciltli ve karma ciltli olan arkadaşlar için önereceğim. Bu Garnier'ın Hyaluronic Aloe Jeli arkadaşlar. Ben bunu nemlendirici niyetine aldım. Fakat şu sıralar cildim aşırı kuru olduğu için nemlendirme konusunda bana çok fazla yetmiyor. Ama bir makyaj bazı olarak inanılmaz bir performansı var. Çünkü bu jeli böyle yüzünüze sürdüğünüz zaman yüzünüzde hafiften böyle bir yapışkanlık hissi oluyor. Tam o yapışkanlık hissinde de üzerine fondöten geçerseniz eğer fondöteninizin kalıcılığını inanılmaz arttırır. Gelelim fondötene. Ben bazımı sürdükten sonra direkt fondötene geçiyorum. Elimde iki tane size önerebileceğim gerçekten uzun yıllardır kullandığım bir fondöten var. Physicians Formula'nın The Healthy Foundation isimli fondöteni arkadaşlar. Bendeki rengi de şöyle L N üç. Eğer cilt tonunuz benim gibi ise koyu kumrala yakın bir tondaysanız bu renk size yeterli olacaktır. Bu aslında kuru ciltler için ve karma ciltler için uygun bir fondöten olduğunu söylüyor. Fakat bunu yağlı ciltler de rahatlıkla kullanabilir. Kuru ciltler de kullanır, işte karma ciltler de kullanır. Yani tüm cilt tiplerine uygun bir fondöten olduğunu düşünüyorum. Fondötenin dağıtımı falan vesaire her şeyi çok güzel. Fırçayla da güzel çalışıyor, süngerle de güzel çalışıyor. İsterseniz elinizle de dağıtabilirsiniz. Kokusu dışında herhangi bir problemi olmayan bir fondöten. Gelelim benim yeni keşfime. Ben bunu keşfedeli bir ay falan oluyor arkadaşlar. Rimmel London'ın Match Perfection isimli fondöteni. Bendeki rengi yüz bir Classic Ivory arkadaşlar. Zaten şöyle baktığınızda ne kadar kullandığımı da görürsünüz. Şu bazla bunu birlikte kullandığım zaman cildimde o kadar doğal bir görüntü oluyor ki arkadaşlar. Ne böyle yaldır yaldır böyle yüzümde bir yansıtıcılık oluyor ne de çok mat oluyor. Yani ikisi birbirini çok iyi dengeledi. Bunun da fiyatı otuz dört liraya düşüyor arkadaşlar yüzde elli indirimle. Şimdi sıra kapatıcıya geldi. Şu an size iki tane kapatıcı önereceğim arkadaşlar. Bir tanesi Beaulis'in Closet isimli kapatıcısı. Bir diğeri de Maybelline Fit Me. Eğer kuru ciltliyseniz, göz altlarınız çok kuruysa benim gibi ama çok yoğun göz altı problemleriniz yoksa bu Fit Me'yi kesinlikle öneririm arkadaşlar. Şuna göre fiyatı biraz yüksek. Benim şu sıralar cildim çok kuru ve tek anlaşabildiğim kapatıcı da bu. Şu anda gözümün altında da bundan var. Bendeki numarası on. Gelelim diğer kapatıcıya. Bu da Beaulis'in Closet isimli kapatıcısı arkadaşlar. Bendeki rengi yüz otuz beş Light beş. Bu ürünü ben şeye çok benzetiyorum. Rossmann'larda Catrice diye bir marka vardı arkadaşlar. Birkaç sene öncesine kadar. Onun bir kapatıcısı vardı. Gerçekten gözünüzün altına sürdüğünüz zaman böyle mermer gibi oluyordu. Ben yağlı ciltliyken böyle çok dağılmasın, etrafa bulaşmasın diye onu çok kullanıyordum ve çok iyi geliyordu. Bu ürünü de aynı ona benzetiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten yağlı ciltler için hayat kurtarıcı bir kapatıcı. Bu arada bunu cildinizdeki kusurları örtmek için de kullanabilirsiniz. Eğer yağlı ciltliyseniz göz altınızı kapatırsınız, göz üstünüzü nötrler, çenenizde ya da yanağınızda ufak tefek sivilceleriniz varsa bununla rahatlıkla kamufle edebilirsiniz. Gerçekten harika bir ürün yağlı ciltler için. İki tane far paleti önereceğim size arkadaşlar. Bir tanesi bu zaten bütün dünyada ve aynı zamanda bende de olan Wet n Wild'ın Comfort Zone paleti. Bir diğeri de yeni keşfettiğim Beaulis'in Mix It paleti arkadaşlar. İlk olarak şu paletten bahsedeyim. Bu palet zaten biliyorsunuz bütün dünya tarafından övülen, içerisindeki renkler bakımından hem gece makyajına hem gündüz makyajına her şekilde uyabilecek tonlar olduğu söyleniyor. Ben de çok beğeniyorum. Özel günlerde bir yere gideceksem, böyle biraz da olsa gözümün üstüne değişik renkler kullanacaksam elimin gittiği bir far paleti oluyor. Ama çok fazla far paleti insanı olmadığımı bu farların kullanım azlığından görebilirsiniz. Gelelim diğer far paletine. Bu Mix It serisinden dörtlü far paleti. Bendeki rengi Burgundy Glam arkadaşlar. Bunun bir de böyle turunculu bir rengi var. O da çok güzel. Bir ara bir indirim döneminde elim giderse alırım. Bunu çok zannetmiyorum. Çünkü bu çok güzel bir far paleti. Bir süre bununla zaman geçiririm diye düşünüyorum. Şu an gözümün üstünde bundan var. Önce üstteki rengi bir baz niyetine tüm göz kapağımı eşitlemek için kullandım. Sonra gözümün tasındaki, yani şu kısma şu renkten Ardından fırçayla dağıttım. Sonrasında şu alttaki koyu rengi de göz kenarlarıma hafiften de olsa bir gölge vermesi için kullandım. Şunun pigmentasyonu çok yüksek arkadaşlar. Yani böyle sadece fırçamın ucunu değdirip gözümün üstüne getirdiğimde direkt buradaki rengi aldım. Performans açısından ve renk skalası açısından harika olduğunu düşünüyorum. Şuradaki pembe renk muhteşem. Göstereyim size. Aynı şekilde şunu da göstereyim. Zaten bu iki renk için satın almıştım. Harika renkler. Gelelim tekli farlara arkadaşlar. Elimde şöyle iki tane tekli far var. Bir tanesi şu ünlü brûlée rengi, bir diğeri de Naughty rengi arkadaşlar. Zaten ne kadar çok kullandığımı böyle şöyle baktığınızda göreceksiniz. Yani ne kullanırsam kullanayım, hangi far paletini kullanırsam kullanayım ya da hiç far sürmeyecek olayım, elim buna gidiyor arkadaşlar. Bir diğeri de bu Naughty olan rengi. Yine Wet n Wild'ın tekli bir farı. Bu farda gerçekten güzel, böyle içinde grilik de olan, aynı zamanda kahvelik de barındıran yansıtıcı bir renk. Şöyle yaklaştırayım. Günlük bir renk arkadaşlar. Hiçbir şey yapmak istemiyorsanız gözünüzün üstüne ama yine de bakımlı durmak, makyajlı durmak istiyorsanız direkt gidip bunu satın alın. Çünkü bunu gözünüzün üstüne sürüp fırçayla dağıttığınızda içerisinde böyle ne oluyor ya? Hani farklı alt tonlu renkler olduğu için, yani hem kahverengi hem gri olduğu için sanki çok uğraşılmış bir makyaj gibi duruyor. O yüzden buna da gidip bakmanızı tavsiye ederim. Bunun da aynı şekilde fiyatı on lira gibi bir şey. Gözden yine devam ediyorum. İki tane ürün önereceğim size. Bir tanesi bu Beaulis'in Fake It maskarası, bir diğeri de Drag It maskarası. Sürekli olarak yedeklediğim ürünler. Bu Fake It maskara benim senelerdir kullandığım Maybelline Lash Sensation'ı çöpe attırdı arkadaşlar. Artık kullanmamama sebep oldu. Elimdeki yedeği de gittim kardeşime verdim. Yani o derece sevdim. Bu da aynı şekilde yine eyeliner. Ben Flormar'ın eyelinerlarını kullanıyordum. Siyah ve kahverengisini alıyordum. Bu da aynı şekilde onların papucunu tamamen dama attırdı. İndirimde ikisi de onar lira gibi rakamlara geliyorlar. Gelelim bronzer'a. Bronzer olarak size sadece tek bir ürün önereceğim arkadaşlar. Bu Essence'in Sun Club Matte Bronzing serisinden olan rengi. Ömürlük bir bronzer Watsons'ta satılıyor şu anda. E ben de Watsons'tan aldım. Aslında bu videomda size Physicians Formula'nın bronzerını önerebilirdim. Fakat gramaj olarak baktığımızda bu daha fazla ürün alıyor. Bunun fiyatı ondan daha düşük olduğu için ben de uygun fiyatlı ürünler önermeye çalıştığım için bu videomda buna yer vermek istedim. Eğer elimde bir tane bronzerım olsun, uygun da fiyatlı olsun, gramaj olarak da büyük olsun diyorsanız bunu direkt gidip satın alabilirsiniz. Ömürlük bir ürün arkadaşlar. Her gün kullansanız bile size senelerce.
Gelelim allıklara arkadaşlar. Makyajımın vazgeçilmez parçaları. Yani bronzer olmasa da olur, aydınlatıcı olmasa da olur, bir far paleti ya da far olmasa da olur. Ama ben allık olmadan yapamıyorum. Bu ürünler de tam benim anlattığım şekilde kullandığım ürünler arkadaşlar. Çok güzel doğal tonları var. Çok fazla tozutmuyorlar. İlki Pretty by Flormar'ın Matte Blush serisinden Peach Bronze rengi. Bakar mısınız zaten ne kadar kullandığımı göreceksiniz. Bu ürün benim bayağıdır elimde. Neredeyse bir yıl olmuştur. Elimi bundan çekemiyorum arkadaşlar. Çok fazla allığım var normalde ama bir türlü bundan vazgeçemiyorum. Şu an yüzümde de bundan var. on beş liraya bu kadar pigmentli ve bu kadar güzel duran iki tane ürünün yer aldığı bir allık başka yerlerde bulamazsınız. Der çok geniş, pembe tonları var, bronz tonları var, daha açık tonlar var. Hem pembe tonlarında bir allık hem bronz tonlarında bir allık tonu içeren var. Sakın kaçırmayın. Bu ürünler biraz abartılsın yani bu ürünlerden bahsedilsin istiyorum ben. Neden bahsedilmediğini hala bilmiyorum. Bu da Pastel'in on beş numarası arkadaşlar. Bu zaten ünlü bir allık. Kutu kalitesi harika. Yani bunu alın, her yere götürün. İçerisindeki allık kırılmaz. O kadar sağlam bir ürün. Diğer anlatacağım ikinci bir özelliği de bu ürün bitmiyor arkadaşlar. Yani şunu da uzun zamandır kullanıyorum. Bu ürün biraz da olsa böyle bir bitme potansiyeli gösterdi. Böyle bir çukurlaştı. Yakında böyle dibini görürüm bunun. Ama bunun dibini göremiyorum. Eğer uygun fiyatlı bir ürün alayım, uzun süre bana gitsin diyorsanız direkt gidip bunu satın alabilirsiniz. Highlighter'a gelelim. Highlighter'dan da tıpkı bronzer'da olduğu gibi tek bir tane ürün önereceğim arkadaşlar. Wet n Wild'ın Mega Glow serisinden Precious Petals rengi. Her makyaja uyar, her cilt tonuna uyar. Beyaz tenliyseniz kullanırsınız, esmerseniz kullanırsınız. Benim gibi buğday, koyu buğday tonlarındaysanız rahatlıkla kullanırsınız. Ben aldığım günden beri bunu kullanıyorum. Neredeyse bir altı yedi aydır elimde. Gördüğünüz gibi biraz böyle üzerindeki deseni de azaldı. Büyük bir pofudik fırça alıp böyle bütün yüzünüze gezdirdiğinizde de çok güzel performans sergiliyor. Fondöteninizi hiçbir şekilde kaldırmıyor. Cildiniz de çok güzel bütünleşiyor. Hiçbir şekilde sim barındırmıyor. Şu anda yüzümde de bundan var. Sanki yüzünüzde doğal bir ışıltı varmış gibi oluyor. Fiyatı da bunun yirmi liralara falan düşüyor. yüzde elli yüzde altmış indirimde. Gelelim iki tane ruj ürününe. Bir tanesi Beaulis'in Crush It serisinden Caramelize rengi. Şu anda dudağımda da bundan var. Eğer uygun fiyatlı bir ruj arayışındaysanız direkt gidin arkadaşlar. Beaulis'in bu Crush It serisindeki bütün rujları alın.
Bakın ben Kiss It serisini o kadar beğenmedim. Kiss It serisi normalde bunlara göre bir tık daha pahalı oluyor. Fakat bu yapı olarak e, kesinlikle Kiss It serisinden daha iyi. Şu an dudağımda da bundan var. Kalıcılığı çok güzel, yapısı çok güzel. altı liraya alıp alabileceğiniz en iyi ruj olabilir. Bir diğeri de bu Maybelline'in Superstay serisinden Seductress rengi arkadaşlar. Benim sürekli yeniden aldığım bir rujdur. Onu söylemek istiyorum. Çünkü çok kalıcı. Bir önceki videolarımı eğer izlediyseniz ben e, böyle çok üşengeç olduğum zamanlarda, böyle çok fazla tazelemek istemediğim, yenilemek istemediğim günlerde rujumu mat rujlara yöneliyorum. Mat rujlarda da yöneldiğim renk ve seri bu arkadaşlar. Çünkü çok kalıcı. Sadece yağ bazlı bir makyaj temizleme suyuyla çıkarabiliyorsunuz. Bendeki rengi bu. Gerçekten çok güzel bir renk. Nude bir renk. Her makyaja uyum sağlıyor. Fiyatı sadece kırk beş elli liralarda falan. Ben Trendyol'dan satın aldım. Çok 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 kalıcı bir ruj istiyorsanız, dudaklarınızı kurutmasın, böyle çatır çatır dökülmesine sebep olmasın istiyorsanız, köpüksü de bir kıvamı olsun istiyorsanız bu ürüne direkt gidip bakabilirsiniz. Bakalım şöyle <laughs> önümüzde, sağımızda solumuzda bir şey kalmış mı? Hayır, kalmamış. Benim önerilerim bunlardı arkadaşlar. Eğer işte fondöten arayışınız, işte baz arayışınız, allık arayışınız vesaire varsa direkt gidip bu ürünlere bakabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla önerdiğim ürünlerdir arkadaşlar. Uzun zamandır deneyimlediğim, uzun zamandır kullandığım ürünler hepsi. İndirimde de gerçekten çok uygun fiyatlara denk geliyorlar. Eğer ihtiyacınız varsa direkt gidin bu ürünlere bakın derim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.